Herkese merhabalar, ben beden eğitimi öğretmeni Damla Ceylan.
Merhabalar, ben beden eğitimi öğretmeni Ayhan Berke.
Bugün sizlerle harika bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizin ismi Delik Tabak. Oyunumuz için gerekenler iki tane tabak, pimpon topu ve basket atmak için kutu. Oyunumuzu şöyle oynuyoruz. Tabağın bir kısmını ortasına veya kenarına küçük bir delik açıyoruz. Pimpon toplarının geçebileceği kadar. Toplarımızı tabağın içine koyuyoruz ve içerisinden ellerimizle yön vererek basket atmaya çalışıyoruz. Tüm topları ilk bitiren kazanır. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hocam başarılar.
Başarılar.
3'ten geriye sayacağım. Başladığımda başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Ve hocam tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.